Merhaba sevgili hanımlar, Elif'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir modelle karşınızdayım. Çoktandır aklımda olan ve kanalımda mutlaka olması gereken bir model ile karşınızdayım arkadaşlar. İp numaralarımı veriyorum. 1006 çok tatlı bir kırmızı, 500 vazgeçilmez kremim ve yine vazgeçemediğim 267 yeşilim arkadaşlar. Bu şekilde hemen şöyle minnak makasımla da modelimi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle öncelikle örnek mendilimi çıkartacağım arkadaşlar. O yüzden hemen şöyle ara modelsiz modelimi sizlere göstereceğim. Hemen ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Daha sonrasında bunu keseceğim. Hemen ipimi sabitledikten sonra arada bir tane zürafa boşluk bırakıyorum. Hemen bir sonraki zürafaya batıyorum. Fakat biraz şöyle yüksekçe bir göbek bırakıyorum arkadaşlar. Hemen şu başlangıç ipimden kurtarıyorum ve yaptığım göbeğin en baş kısmına dönerek modelimi kurmaya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle şuradan tutarak ipinizi eşleştirerek en gidebildiğiniz dibe kadar ipinizi götürün, sonra da sabitleyin. Buradan başlıyorum arkadaşlar modelimi kurmaya. İki tane zürafa ile yaprak yapımına başlıyorum. Şöyle bir ve iki. Sadece kenarlardan arttırma yaparak ilerliyorum. Hemen en başa dönüyorum. Dediğim gibi sadece arttırmalarım kenardan arkadaşlar. Yani sayım birer birer artacak. Şöyle ayarlamamı yapıyorum.
Hemen bir arttırmamı da yaparak sayımı 3'e çıkarıyorum. Sayım 5 olana kadar aynı şekilde kenarlardan arttırmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, sayım 5 olana dek arttırmamı yaptım. Şimdi bir kalana dek de eksilteceğiz. Arttırma sayımız burada tamamlanıyor. Hemen en baştaki zürafamın içerisine batıyorum. Bu şekilde. Her sıraya bir kez batarak sayımı eksiltiyorum. Arkadaşlar hiç yapmayan ya da denemek isteyenler için en azından bir kez arttırma, yani bir kez arttırmayı bir kez de eksiltmeyi göstermeye çalışıyoruz her videomuzda. Sonrasını kalan kısımlar aynı olduğu için yine arkada yapmaya devam ediyoruz. Videonun çok uzamaması adına. Bu şekilde her gözlemeye bir kez batarak sayımı 4'e düşürdüm. Evet. Şöyle 3, 2, 1 diye de arkadaşlar azaltarak yaprağımızı, ilk yaprağımı bitirmiş olacağım. Şöyle şunlara dikkat ederek çekin. Orada potluk kalmasın. Bu şekilde ilk yaprağımızı bitiriyoruz. Yeşilin tonu çok güzel arkadaşlar. Bir 773 kadar çok çıkmasa da ama inanın birçok yazmada kullanabileceğiniz bir ton ya da yaprak çalışmalarınızda kullanabileceğiniz bir ton, kesinlikle tavsiye ederim. Şu şekilde hemen sıfırlıyorum arkadaşlar. Kırmızıyla da çok yakışıyorlar. O yüzden de bu videoda bir kırmızıyla denemek istedim. Şöyle arkadaşlar, bittikten sonra da çekerseniz burada koparacağız. Bu şekilde arkadaşlar en üstte ipinizi kesebilirsiniz. Aşağı inerseniz çok da hoş bir görüntü olmuyor. Kesmek daha mantıklı bu model için. Şimdi hemen yine en dipten ipimi sabitleyeceğim. Daha sonrasında bu ipleri ben yakıyorum ya da en dipten kesmeye çalışıyorum. Şöyle sabitleyeceğim.
Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi çiçeğimizin alt kısımlarını yapacağız. Buraya biraz dikkatlice bakmanızı tavsiye ediyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Hemen en baştaki zürafama geri döndüm. Şimdi şöyle sayımı hiç azaltmayacağım. Yani en sonunda yaptığım zürafaya batıyorum. Bir tane zürafam oldu. Tekrardan aynı battığım yere tekrardan batarak bir tane arttırma yapıyorum. Böylece iki sayımı kaybetmemiş oldum. Bir kez daha yapacağız bunu. 3 tane olacak. Hem de daha net görmüş olacaksınız. Birinci zürafaya geri dönüyorum. Hemen yaptığım ikinci zürafanın içerisine batıyorum. Bir tane zürafam olmuş oluyor. Arkasından bir tane daha arttırma yaparak sayımı 2'de korumuş oluyorum. Şöyle düzeltiyorum. Bakın iki tane zürafam oluyor arkadaşlar. Hemen en dibe iniyorum. Burada ip koparmıyoruz arkadaşlar. Şunu böyle sıfırlayabildiğiniz kadar çekmeden sıfırlayın. Evet, bu birinci oldu. Şimdi bunun aynısından buraya bir adet daha yapıyorum. Yani iki zürafa. Şöyle yaparsak çok büyük bir zürafa olacak ve hiç hoş gözükmeyecek. Ayarlamamı yaptım. Bir ve iki zürafa yaptım. Tekrardan yine en başa dönüyorum. Zürafamın içerisine batarak geri geldim. Hemen iki zürafa yapıyorum. Biri normal, biri arttırmayla. Bir sıra daha gidiyorum. Aynı şekilde yine bir arttırma yapıyorum. Bir de Bir normal bir de arttırma yaparak yine iki tane zürafayla bunu da bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi normalde burada ipiniz eğer çok fazla kalırsa aynı şekilde ipinizi kesmeden iki zürafayla yaprağın aynısını buraya çalışabilirsiniz. Benim ipim yetmeyecek. Ben de böyle kalıntı iple ekleyerek yapmak istemiyorum. Burada hemen ipimi koparıyorum. Yeni ip bağlayıp aynı şekilde iki zürafayla 5'e kadar arttırıyorum. Biri kalıncaya kadar keserek yaprağın aynısını buraya da işliyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde karşıdaki yaprağımı da tamamlamış oldum. Şimdi hemen kırmızı ipimi taktım ve üstteki çiçeklerimi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. İki tane zürafamız var burada. Şu hazırladığımız kısımlarda hemen şöyle önce ipimi bir sabitliyorum. Evet, bu şekilde bir ipimi sabitliyorum. Şöyle çok minnak, aynı bunda yaptığım gibi, altını yaparken yaptığım gibi bir tane geçiş yapıyorum. Yani bir zürafa yapıyorum. <clears throat> Yanına da bir tane arttırma yaparak ek zürafa elde ediyorum arkadaşlar. Çiçeğimizin başlangıç kısmı da aynı onun gibi bir normal arttırma, bir normal gidiş, bir de arttırma olacak. Evet, buradan sonrası yine bildiğiniz üzere arttırma kenarlardan hemen başı alıyorum. Evet, sayım 6 oluncaya dek arkadaşlar sadece kenarlardan arttırmamı yapıyorum. Az önce buraya çalıştığımız aynı şey olduğu için ben arka kısımda 6 olana dek arttırmamı tamamlayacağım. Bu şekilde 6 olana dek kenarlardan arttırmamı yaptım arkadaşlar. Ne kadar küçük çalışırsanız o kadar daha güzel gözükür. Şimdi 3 kalana dek de eksiltme kısmına geçiyorum arkadaşlar. Yani hemen hemen aynı şeyleri yapıyoruz. Önemli noktalarını sadece sizlere göstermeye çalışıyorum. Hem de çok fazla zamanınızı almak istemiyorum arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde eksiltmemizi yapıyoruz ve sayımız 3 kalana dek devam ediyoruz. Evet, 3 kaldı. Şimdi önemli kısımlarından birisi burası arkadaşlar. Hemen şöyle geri dönüyorum ben buraya. <clears throat> Yalnız şöyle bakın, biraz pay bırakarak geri döndüm. Hemen şuradan tekrar iç kısmına batacağım. Şöyle sıfırlayacağım burayı. Evet, şöyle bir göbek oluştu arkadaşlar. Hemen buraya şöyle iki zürafa yapıyorum. Tekrar batıyorum. Bir zürafa yapıyorum. Üzerine tekrardan çıkarak sıfırlıyorum arkadaşlar. Şöyle sıfırladıktan sonra da eğimli olduğu tarafa doğru da çekiyorum. İsterseniz direkt aşağıya inip koparıp yapmadan da yapıp sonrasında tekrardan bu kısmı kesebilirsiniz. Dilerseniz benim gibi kesip böyle en sona doğru olması için ben şöyle bir çevireceğim. Şöyle en diğer taraf uç kısmına şöyle burayı yapıyorum aynı işlemi arkadaşlar. Şöyle bakın. <clears throat> Evet, buraya da iki zürafa yapıyorum. Sonrasında hemen bir zürafa yaparak sıfırlıyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde hemen şöyle sıfırdan da kesiyorum. Düğümlerinizi güzel atarsanız açılmaz arkadaşlar. Evet. Şöyle çeviriyorum hemen. Görüntümüz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen şuraya diğer rengimizde olan işlemi yapacağız. Ama ondan öncesinde ben hemen şurada diğer kırmızıyı da tamamlayıp geliyorum. Evet, hemen ipim takılıyken diğerini de hallettim arkadaşlar. Şimdi son kısmı yapıyoruz. İsterseniz şunları şöyle geriye doğru bir atın. Şöyle iki tane zürafamızın kaldığını göreceksiniz. Hemen birini ipimi sabitliyorum. Şöyle.
Evet. İpimi sabitledikten sonra arkadaşlar şöyle bir netleşsin. Hemen yandaki zürafama batıyorum. Yine çok küçük bir göbek oluşturuyorum. Böyle çok kocaman olmasına gerek yok. Şöyle yeterli. İçerisine geri dönüyorum. İki zürafa yapıyorum. Göbeğimin içerisine. Aynı yaptığımız kenarlardaki gibi, ölçüsü çok büyük olmasın, onlar gibi olsun. Şöyle iki, hemen en baştakinin içerisine dönüyorum. Şöyle tek zürafa yapıyorum. Şöyle yukarı çıktıktan sonra şöyle bir ipimi tutacağım. Evet. Şöyle şurayı sıfırladıktan sonra arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Şunları şöyle kaldıracaksınız. Şu şekilde tam ortasına gelecek şekilde tutun ve çekin. Evet, bu şekilde. Şöyle küçük makaslarla çalışmak gerçekten çok güzel sonuçlar veriyor. İstediğiniz kadar derinden kesebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben hemen diğer beyaz kısmı da yapıyorum. Modelimi tamamlıyorum arkadaşlar. Evet, minnak lalelerimle karşınızdayım. Bittiler arkadaşlar. Bu model arkadaşlar biraz ağır. Eğer yapmak istiyorsanız bakın şu an ütüsüz nasıl durduğuna bakabilirsiniz. 80 malzeme haricinde 80 ve 120-150 TL arası elinize göre, sıklığına göre değiştirebilirsiniz fiyatı, ama gerçekten uğraştıran tamamen sık iğne bir model. Şöyle biraz da iplerimden bahsedeyim. Bakın arkadaşlar, hiçbir şekilde oynamıyor, kıpırdamıyor. Ütülü gibi duruyor. O kadar muntazam şekil alıyor ki kesinlikle eğer sizler de suni ipek kullanmıyorsanız sizlere tavsiye ediyorum. Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Nereden alıyorum? Instagram'da Ayşe'nin Gizemli Oyaları sayfasından sevgili Ayşe Şen'den temin edebilirsiniz. Şu an zam gelmek üzere. Eğer acele ederseniz siz de zam gelmeden elinizde en çok kullandığınız tonları alarak Gerçekten bu rahatlığı gördükten sonra bizlere teşekkür edeceğinize eminim arkadaşlar. Bir de şu güzellikten bahsetmek istiyorum. Gerçekten çok ince çalışmalarınızda gerçekten çok faydalı. Bunu da makası da arkadaşlar yine Instagram'da hobi malzemeciniz Ayşe sayfasından alabilirsiniz. Şöyle çok hoş bir kutusu da var. İçerisinde muhafaza da edebilirsiniz. El işlerinizi yaparken, bir yerlere giderken çantanızda da çok güzel taşıyabilirsiniz. Ebatı çok küçük ve çok da kolay ve gerçekten işlevsel bir makas arkadaşlar. Bu şekilde umarım modelimi beğenmişsinizdir ve sizler de denersiniz arkadaşlar. Şimdiden herkese kolay gelsin.